Şimdi değerli kardeşlerim, dünyada yeni bir düzen kurulmak isteniyor. Paranın olmadığı, herkesin evinde oturduğu, oturduğu yerden internet üzerinden sanal alemde alışveriş yaptığı bir dünya. Böyle bir dünya oluşturacaklar. İlk aşaması başladı. İnsanları evlerine tıktılar. Ve insanların bütün verileri onların ellerinde. Google, Facebook gibi şirketler, yani bunlar şahıs değil esas, bunlar gizli örgütlerin şirket, şirketleridir. Bütün herkesin bilgileri orada kayıtlı. Herkesin resimleri kayıtlı. Herkesin adı, soyadı, adresi hepsi kayıtlı. Hepsi ellerinde mevcut. Ha, bazen kendini bilmez Müslümanlar çoluk çocuğunu paylaşıyor, hanımını paylaşıyor, aile içi ortamını paylaşıyor. Yapmayın bunu, yapmayın, iyi değil dedik. Şimdi onlar hepsi gavurların elinde. Kan örnekleri bir zaman aldılar. Herkesten kanları toplayarak Dünya Bankası, Kan Bankası, bunların her toplumun, her milletin, her devletin kan yapısı, gen yapıları ellerinde. Yeri geldiği zaman, zamanı geldiği zaman insanların genlerine göre, kanlarına göre hastalık üretecekler, mikrop üretecekler, gönderecekler. Bunu kim yapıyor? Peki? İblisin uşakları. Yani bugünün deyimiyle Yahudiler. Çünkü bugün yeryüzünde Yahudiler iblisin çocuklarıdır. Tabi derin Yahudi örgütleri, içlerinde masum olan Yahudiler de var. Siyonist değil ha, Yahudiler derken Siyonisti kastetmiyoruz. Hani kafire rahmet okunsaydı, hani bazıları der ya, filana rahmet okutturur. Kafire rahmet okunmaz. Allah'ın azabı müstehaktır kafire. Dolayısıyla bir müminin, bir Müslümanın kafire Allah rahmet eylesin demesi itikadi açısından, iman açısından tehlikelidir. Çünkü Allah onlara azap edeceğini vaat etmiştir. Onlara rahmet etmeyecektir Allah-u Teala. Ama Siyonistler onların yanında ehven kalır. Çünkü Siyonistin belli bir hedefi var. Nil ile Fırat arası bir Siyonist İsrail devleti kurmak. Arz-ı mev'ud. Kendilerince kendilerine vaat edilen toprakları ele geçirmek, Süleyman Mabedi'ni inşa etmek, bu şekilde hayat sürmek. Fakat bu dediğimiz Yahudiler bunlardan daha beter. Siyonistler bile onların elinden kan ağlamaktadır. Kendilerini Yahudi olarak tanımlamakta ama bunlar aslında hiçbir dinle alakaları da yoktur. Yani bunlar inançsız, şeytana hizmet eden kesim. Bazılarınca üst akıl denilmekte, bazılarınca masonik zihniyet. Hepsinin temelinde iblis var. Çünkü bunların ata babaları iblistir. Yani insanın ve insanlığın düşmanı şeytan. Adem Aleyhisselam yaratılır yaratılmaz nasıl ki iblis düşman oldu. Sen bana mühlet ver, ben bunları ve bunun soyunu azdıracağım dedi. O izni aldı. İşte şeytan kendisinin askerleriyle dünyada şeytani saltanatını sürdürmektedir. Bu masonik zihniyet, bu şeytani akıl, deccalizm diyebilirsiniz.
Zındıka komitesi diyebilirsiniz. Bu yapacaklarının kurgusunu daha önceden yapmış, filmlerine kadar çevirmişler değerli arkadaşlarım. Bir animasyon filmde yeni bir dünya düzeni kurmanın sinyallerini vermişlerdir. Illuminati denen masonik zihniyetle dünyayı biz yöneteceğiz demektedirler. Dünyaya korku salmakta. Bakın yani o filmi çevirmişler. Çevirmeden önce dünyada olan mesela ikiz kulelerin vurulması o filmde gösteriliyor. Daha önceden olmuştu. Fakat daha önceden olmayan şeyler, mesela Notre Dame Katedrali'nin yanması bu filmde gösteriliyor. Oysa ki bu film çevrildiği zaman, piyasaya sürüldüğü zaman Notre Dame Katedrali henüz yanmamıştı. Artık yirminci yüzyıl bitti. yirminci yüzyıl sıcak savaş dönemiydi. Şimdi artık soğuk savaş ve üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatacaklarının sinyalini veriyorlar. Yani güçler savaşı, dengeler değişecek. Bu savaşı başlattılar da bu virüs belası bu savaşın startını vermiştir. Bu virüs bu oyunun bir parçasıdır. Herkes evine kapatılacak, sıcak para bitecek, dijital ekonomi dünyaya hakim olacak, Amerika parçalanacak, İngiltere bitecek. Bunların gösterisini hep bu filmde yapmışlar. Yani ulusalcılarla küreselcilerin büyük savaşı olacak bu yüzyıl. Bu yedi dakikalık animasyon çizgi filmde neler var neler. Ne mesajlar vermişler ne. Satanistler, masonlar, ateşe, güneşe, yıldıza, şeytana tapanlar bugün dünya hakimiyeti peşindeler. Bunların temsili vurgusunu yapmışlar aslında. I Pet Goat. Filmin ismi bu. I Pet Goat çizgi film. İnternete girin bakın. Bu filmi hem görürsünüz hem bu film hakkında yorumlar yapılmış. Değişik değişik görüşü olanlar, şahıslar, stratejistler bu film hakkında yorumlar yapmışlar. Girin bir bakın neler var bu filmde. I Pet Goat. Ben evcil keçi. Türkçesi ben evcil keçi. Filmin ismi bu. Keçi zaten satanizmin simgesidir. Satanizmde hep keçi vardır. Keçi başı vardır. Bu filmde keçi bir eve hapsedilmiş. Kafasını çıkarıyor, pencereden dünyayı seyrediyor. Birçok semboller, subliminal mesajlar. Amerikan dolarının üstündeki üçgen piramit üzerindeki tek göz, dünyaya bakan, dünyaya hakim olma niyetinde olan tek göz, Deccal'in gözü de denebilir. Deccal tek göz olacak. Beş köşeli yıldız hep bunları temsil etmektedir. Filmin başlangıcında görülen ve sonra tekrardan gerçekleştirilen ikiz kulelerin yıkılışından tutun, Notre Dame Katedrali'nin yanmasına, Çamlıca Camisi, İstanbul'daki Çamlıca Camisi'ne bomba atılarak yıkılmasına ve oradan kubbenin üzerinden Mevlevi figürünün çıkıp yükselişine Mevlevi şeklinde dönen bir çocuk yükseliyor. Sahte Mesih figürünün ana rahminden bir kayıkla çıkarak güneşe doğru altında ateşler yanarak, çünkü paganizmi getirme niyeti var bunların, ateşe tapma, güneş, ateş gidişi. Usame Bin Laden'in o da ayrı bir kayıkta geliyor. Onun göğsünde de C I A ajanı oluşunu gösteren rozet var. Evlere yangın düşüp ailelerin yıkılıp harap oluşu, çocuk istismarından tutun L G B T İ'ye kadar, kadınların haya ve iffetten yoksun olup bekaretlerinin giderilmesine kadar, kadın erkek ayrımı olmaması, cinsiyet farkının olmaması, iffetten kadınların yoksun bırakılışına kadar, intiharlardan terör eğitiminin verilişine kadar, Afrikalı çocuğun çocuk istismarının yapılışına kadar, her şey en ince ayrıntılarına kadar, yani bugüne kadar dünyanın üzerinde oynanan bütün oyunlar orada sergilenmiş, sahnelenmiş ve daha bilmediğimiz yapacakları nice şeyleri de orada işaret vermektedirler. Çocukluktan itibaren insanın telefon, tablet, bilgisayar, televizyon ile beyninin yıkanması, televizyon ekranı içerisinden Deccal'in kafasını böyle çocuğun beynini yıkaması, bir yılanın sarılması, bunlar işlenmiş. Küçük yaşta uyuşturucuya müptela edilmesi, çocuk yanında beyni yok, uyuşturucu haplar, iğneler. Tüm bunları insanlığın başına Deccal'in getirmesi ve neticede dinler arası diyalog, dinler arası diyalog işlenerek, bu da işleniyor o filmde. Dinler birleştirilmeye çalışıyor. Bütün dinlerin birleştirilip, semavi dinlerin yok edilip gökten inen, Allah tarafından inen Hristiyanlık, Yahudi, bunlar semavi dinlerdir. Ama şu an hak olan İslam dinidir. Bütün bu dinlerin yok edilip, neticede Allah'tan gelmiş ya, Allah'ı aradan çıkarıp bir Allahsızlık, bir ateistlik dünyası, hükümranlığı kurma peşindeler. Dolayısıyla kendilerine göre dinlerin, Allah'ın aradan çıkması lazım. Ve böylece şeytani bir din ortaya çıkarılması, mecusilik, paganizm, Hinduizm karışımlı, ılımlı İslam, Hristiyanlık ve Yahudilik ve insanların bu din altında toplanması, yani kısacası Allah ile harp ederek ona galip geldiklerini ima etmek istemişlerdir burada. Ta bundan dört yüz küsür yıl önce İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruhu Hindistan'da Ekber Şah o zaman bu projeyi başlatmıştı. Ekber Şah bin beş yüz yetmiş beşte Fetihpur Sikri'de büyük bir divanhane inşa ettirdi ve ibadethane adı verilen bu binada, yani dinleri birleştirmiş Hristiyanlığı, Hindu, Hinduizmi, Müslümanlığı hepsini birleştirerek karma bir din ortaya çıkarmış. Ona göre bir ibadet yaptırmış. Halbuki tarihin hiçbir devrinde onca sapık akımlara rağmen İslam'ın camiden ve mescitten başka bir toplu ibadethanesi olmamıştır, olamaz da.
Saray mensuplarını Müslüman alim, edip ve mutasavvıflarla Mecusi, Hindu, Budist ve Hristiyan bilginlerini toplayarak dini konularda tartışmalar yaptırmaya başladı. Dinleri birleştirerek karma bir din oluşturma gayreti içerisinde oldu. Ama İmam Rabbani Hazretleri bununla mücadele etti. Bunun saltanatını yerle bir etti. Allah'ın dinini dünyaya hakim etti. Bu FETÖ'nün dinler arası diyalog projesi de bununla birebir aynı. FETÖ'de Aban toplantıları, Harran toplantıları biz Urfa'da yapıldı. Halepli Bahçe'de İbrahimi dinler diye üç dinin merkezi var. İbrahimi din diye bir din var mı? İbrahim Aleyhisselam'ın dini İslam'dı. Hanifen Müslüman dedi İbrahim Aleyhisselam. Ben Hanife Müslüman biriyim. Hristiyanlığın da aslı İslam'dır. Yahudiliğin de aslı İslam'dır. Onlar bozuldu. Şu anda tek din Allah katında yeryüzünde İslam. Fakat bu FETÖ projesiyle ne yaptı? Bu dinleri bir araya getirip İbrahimi din, Halepli, bizim Halepli Bahçe'yi biliyorsunuz. Orada cami, kilise ve havra yapılacaktı. E, elhamdülillah orada tarihi kalıntılar çıkınca Allahu Teala müsaade etmedi. İşte onlar film, oyun kurarlar. Allahu Teala da oyun kurar. Allahu Teala onların oyunlarını başlarına geçirir. Ve orası müzeye çevrildi. Bu hevesler de kursaklarında kaldı. Zaten muvaffak olsalardı önce semavi dinleri birleştirecekler FETÖ projesiyle. Sonra da diğer sapık dinlerle karma bir din oluşturacaklardı bu satanist zihniyet. Ama toplumu içten içe bozmaya, toplumun içine yerleştirdikleri din adamı kılığındaki ajanlarıyla dinleri ortadan kaldırmaya, gençliğin aklını çelip dinsizleştirme girişimleri o gün olduğu gibi bugün de hala devam etmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem sınıfani minen nasi, insanlardan iki sınıf vardır. İza salaha salahan nas. Onlar ıslah olursa, onlar düzgün olursa insanlar da düzgün olur. Ve izâ feseda feseden nas. Onlar bozuk olursa, onlar kötü olursa insanlar da bozuk olur. El ulemâ vel umara. Bunlar alimler ve devlet başkanı, yöneticilerdir. Sultanlardır. Bu ikisi çok önemli toplumda. Bu ikisi bozulduğu zaman toplum bozulur. İşte bunlar din adamlarını, bozuk din adamlarını içimize sokarak neslimizin aklını Kur'an'dan, sünnetten uzaklaştırmaya, deist, ateist bir toplum oluşturmaya bu oryantalistler eliyle sünnetsiz bir hayat, hadissiz bir Kur'an diyerek işte bu o projedir devam ediyor. O zamanın da sahte ulemaları Ekber Şah'ın yardakçısı olarak hizmet etmekte, ılımlı İslam'ı oluşturmak için içkinin mübah, domuz etinin helal olduğuna, zekatı vermemeye dair fetvalar vermişlerdi. O zamanın ulemaları. Kendisi de Ahmed ve Muhammed isimleri, Peygamber Efendimiz'e ait olan isimleri yasaklamıştı. Hindu kardeşlerimizi üzmeyelim, Hristiyan kardeşlerimizi üzmeyelim. Beraber, ortak yanlarımızı kullanalım.
Bugün de değerli kardeşlerim asıl hedefleri Türkiye. Niye Türkiye? İslam'ı bazı yerlerde Vehhabilik, bazı yerlerde Şiilik, Selefilik adı altında Kur'an ve sünnetin ruhundan uzaklaştırdılar. Bozulmayan bir Türkiye kalmış. Dolayısıyla şu an tek hedefleri Türkiye. Oryantalistler aracılığıyla peygambersiz, sünnetsiz bir din ortaya çıkarıp hadisleri ve peygamberi devre dışı bırakarak bize Kur'an yeter demekle başlayacak. Peygamber aradan çıkınca Kur'an anlaşılmaz hale gelecek. Kur'an anlaşılmaz hale gelince herkes kendi kafasına göre bir yorum yapacak. Kur'an da kalkınca deist, ardından ateist bir gençlik ve ardından da kendi projelerini ve paganizmi, satanizmi, şeytani akıllarını devreye sokacaklardır. Fosil yakıtların yani petrolün tükenip paranın yani altının ayaklar altına alarak kripto para yani sonu coin ile biten hayali sanal para şimdiden icat etmişler zaten bunlar. Dünyaya bu şekilde hükmederek istedikleri gibi yönetecek, istedikleri devleti bitirecek, istedikleri toplumları yok edecek, gücü ele geçireceklerdir. Böyle şeytani bir kurgu var ve adım adım bunu gerçekleştirme çabası içerisindedirler. Değerli muhterem Müslümanlar, yani kısacası şu an dünyada yaşanan bütün dram, kaos, olumsuzluk ve kötülükler hep onların eseridir. yirminci yüzyılda bu şekilde yaptılar. Komünizmle bir taraftan, bir taraftan kapitalizmle insanları, fakirleri sömürerek dünyada bir saltanat hüküm sürdüler. Şimdi bunun miadı doldu. Bunun yerine başka bir sistem getirecekler. yirmi birinci yüzyıla damgalarını vurmakta kararlılar bu şeytani zihniyet. Tek tip insan, robotik insanlar, diyorlar ya yapay zeka, yapay zekalarla hep robot yapıp işleri robotla yaptırmaya çalışacaklar. Yarın dronlarla eşyalar eve gelecek, hiç insanlar da getirmeyecek. Oturduğun yerde para kullanmadan alışverişini yapacaksın. Dronlar sana malzemeyi eve getirecek. Halüsinasyonlarla, yani hayali görüntülerle, hani bazen görüyoruz ya, diyorlar U F O gördük. Havada bir ışık görünce değişik bir ışık, U F O göründü. Ve işte Kabe'nin üzerine melek indiriyorlar. Bunlar hep onların oyunları. Bunlar uzaydan, uydudan, ışın yoluyla bu şekilde hipnoz ediyorlar bizi. Halüsinasyon, hayal gösteriyorlar bize. Biz de Kabe'ye melek indi diyoruz. Kabe'de melek inse senin gözüne mi görünür? Melek o şekilde mi görünür? Melek e, yani bu zamanda mucize mi var? Peygamber mi var ki mucize görünsün? Böyle bunlar daha deneme aşamasındalar. Yarın ne yapacaklar? İsa'nın silüetini indirecekler onu o şekilde.
Bunlar hep onların icraatlarıdır ha. Onu da bilelim. Deneme yapmaktadırlar. Yarın günü geldiğinde göğe Hazreti İsa'nın silüetini yansıtacaklar. Ve ondan sonra kendilerinin seçtikleri bir adamı Hazreti İsa'ya benzeterek ben İsa işte geldim. Önce gökte görünecek, sonra gelecek. Sonra diyecek ki siz benden sonra dini bozmuşsunuz. Dinin aslı bu değil. Dinin aslı budur. Tabii e, biz de İsa Aleyhisselam'ı, Mehdi'yi bekliyoruz Müslümanlar olarak. O inançtayız. İsa Aleyhisselam gelecek kıyamet zamanı. İşte ben geldim. Bu dinleriniz yanlıştır. Gelin gerçek din budur diyerekten işte kendi kurmuş oldukları dinleri bizlere dikte etmeye çalışacaklardır. Deccali zihniyet. Evet, bu dediklerim komplo teorileri değil, olacak yani. Bekleyin, göreceğiz. Ölmesek göreceğiz. Senaryoları böyle. İnsanlara taktıkları çiplerle dünyaya hükmetmeyi planlıyorlar. Sana bir çip takarlar. Senin kan grubun genlerde zaten, senin D N A'n kendilerinde. İstedikleri zaman istediği şeyleri sana yaptı. Yapmadığın zaman tık senin nabzını durdururlar, kalp atışını durdururlar, senin hayatına son verirler. Bunu başarabilmek için de üçüncü Dünya Savaşı olacaktır ve sonuçları birinci ve ikinci Dünya Savaşı'ndan daha vahim olacaktır. Allah şerlerinden muhafaza eylesin. Allah şerlerinden muhafaza. Çok, dünyayı çok büyük bir kaos, büyük bir fitne bekliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem benden sonra çok büyük fitneler göreceksiniz demişti. Bakacağız daha neler göreceğiz. Tabi korkacak mıyız? Elimiz kolumuz bağlı onları mı seyredeceğiz? Elbette ki Müslümanlar olarak bizlerin Allah'tan başka korkusu olmaz. Bizler ancak Allah'ın karşısında eğiliriz. Her hükmeden zorbanın karşısında Müslüman eğilmez. Elbette ki biz Müslümanların da durmaması, çok çalışması, teknolojik hamleler yapması, kendi silahımızı ürettik ama silah devri bitecek. Yani piyasaya geç giriyoruz. Onlar yüz yıldır silahlarını yaptılar, sattılar, sattılar. Müslümanları katlettiler, o silahlarla para kazandılar. Biz daha yeni kendimize geldik, silahlarımızı yapmaya, üretmeye başladık. Yarın işte şimdiki gibi biyolojik silah kullanacaklar. Ha, virüs bıraktı sen içerine, silahın olsa ne yazar, olmasa ne yazar. Uzaydan bir bomba bırakır, gök taşı geldi der. Allah muhafaza eylesin yani. O yüzden biz de çok çalışacağız. Teknolojik olarak bizim de çok çalışmamız lazım. İnternet üzerinde bilhassa bizim bilim adamlarının çok kafa yormaları, bunlardan bir adım önde olmalıyız her zaman. Her zaman kazanan olabilmek için Allah-u Teala diyor, kafire karşı güç edinin, hazırlık yapın. Tabii onlar neye güveniyorlar? Onlar dünyalık güçlerine güveniyorlar, paralarına güveniyorlar. Bizim de elhamdülillah Rabbimiz var. Rabbimize güveneceğiz, ona tevekkül edeceğiz. Tabii onlar Rabbimizi çok basit sanıyorlar. Hatta basit de değil, onlar Rabbimizi hiç yok sayıyorlar. İnanmıyorlar ki zaten. İnansalar böyle yapmazlardı. Nemrutlar, Firavunlar, nice ilahlık taslayan zavallı şahsiyetler gelip geçti bu dünyadan.
Nice bizim saltanatlarımız var. Biz güçlüyüz, kuvvetliyiz, saraylarımız var, malımız var, mülkümüz var diyenler Cenab-ı Allah yerin dibine geçirdi hepsini. Taş yağdırdı, suda boğdu. Nemrud'u topal bir sivrisinekle helak etti. Ben Allah'la savaşıyorum dedi. Gökyüzüne ok atıyor. İbrahim'e de senin Rabbini öldüreceğim. Böyle kafir. Firavun ene rabbukumul ala. Ben sizin en büyük Rabbinizim diyen kafir. Şimdi ne oldu? Esameler okunuyor. Her birini Cenab-ı Allah bir bela ile gebertti götürdü. Bunlar da bir şekilde geberip gidecekler, yok olacaklardır. Ama Allah inşallah müminlerin eliyle, bizim elimizle yaptırsın onları. Onlar kurgu yapıyorlar, plan kuruyorlar. Onların bir planı varsa Allah'ın da bin bir planı vardır. وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللّٰهِ وَاللّٰهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. Onlar tuzak kuruyorlar, Allah da tuzak kuruyor ama Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Allah'la baş edebilirler mi? Allah'ın tuzağına karşı onların tuzağı ne halt yemiştir? Deccal da olsalar, Süfyan da olsalar, Zindika komitesi de olsalar, şeytan da olsalar ancak cürümleri kadar yer yakarlar. La galibe illallah vallahu galibun ala emrih. Bu zamanın İmam-ı Rabbanileri onlara müsaade etmeyecektir Allah'ın inayetiyle. Ha ne yapsalar, ne yapsalar da Allah'ın müsaade ettiği kadar yaparlar. Allah müsaade etmese hiçbir şey yapamazlar. Onlar bütün bu çirkeflikleri kendileri yapıyor zannediyorlar ama aslında Allah onlara müsaade etmiştir. Allah müsaade ettiği için yapıyorlar. Hayrun ve şerrun minallahi teala. Hayır da Allah'tandır, şer de Allah'tandır. Başımıza bir hayır gelmişse Allah'tan gelmiştir. Allah'ın dilemesiyle olmuştur. Allah'ın yaratmasıyla olmuştur. Başımıza bir şer gelmişse, bir bela gelmişse, bir kafirin, zalimin zulmü gelmişse bu da Allah'tandır. Allah'ın müsaadesiyle olmuştur. Onun iradesiyle ve onun yaratmasıyla.